Gençler merhaba. AYT Edebiyat konu anlatımlarına başlıyoruz. Tekrar kamplarına başlıyoruz edebiyatın. Bitirme kampı daha doğrusu. Şimdi öncelikle yapmamız gerekenlere bir bakalım. AYT Edebiyat konularının içerisinde neler var? Güzel sanatlar ve edebiyat konusu var. Buradan soru gelme ihtimali çok az. Türk Edebiyatı'nın dönemleri, edebi sanatlar, şiir bilgisi birinci konumuz. Sonra ikinci konumuz halk edebiyatı üçe ayrılıyor bildiğiniz üzere. Tekke edebiyatı, aşk edebiyatı, anonim edebiyatı diye. Daha sonra İslamiyet öncesi Türk edebiyatı ve geçiş dönemi. Geçiş dönemi mühim. Metinlerin sınıflandırılması soru gelme olasılığı az. Divan edebiyatı 3, 4, 5 bazen 6 soruya kadar çıkabiliyor. Anlam bilgisi yani Türkçeden de geliyor 3-4 tane. Fecriati, Servet-i Fünun, Cumhuriyet edebiyatı, milli var, dünya gelme ihtimali neredeyse hiç yok. Edebiyat akımları, Tanzimat edebiyatı gibi konulardan sorular geliyor arkadaşlar. Tabii biz asıl mühim konular üzerinde çok daha fazla yoğunlaşacağız. Şimdi mesela bakalım en son yıla bakalım. 2023'ü almamışım ama 2022'de anlam bilgisinden yani Türkçe kısmından 6 soru gelmiş. 2022'de 6 soru az değil. Çok fazla. Dil bilgisi yok zaten. Metinlerin sınıflandırılmasından gelmemiş. Bak şiir bilgisinden 3 tane gelmiş. Söz sanatları 2, edebi akımlar 1, İslamiyet öncesi ve geçişten 1, halk 1, divan 4, Tanzimat 1, Servet-i Fünun 1, Milli 1, Cumhuriyet 3. Tabii bizim işimiz buradan öncesi şuradan itibaren önceden bildiğiniz üzere 56'lıydı. Anlam bilgisi bakın 4, 4, 6, 3, 6. 2021'den 2022'ye 6 adet artmış. Bunlar zaten yok. Şiir bilgisi bak artmış. Bu da başka azalan, bura azalmış. Divan edebiyatı azalmış ama 2023'te bir daha arttı. Bu konular genelde stabil bir şekilde birer adet soru sorulmakta. Şimdi devam edelim gençler. Bizim ilk işleyeceğimiz konumuz ne? İlk konumuz şiir bilgisi. Şiir bilgisini iki videoda işleyeceğiz. Bitirme kampının ilk dersi. Tamam mı? Şiir bilgisinden kaç soru geliyordu gençler? Orada yazan 3 soru gelmişti. 2022'de daha sonra yine 3 soru geldi. Hemen şiir bilgisinin konularına bakalım. Bak nazım birimi, dize. Dize nedir? Tek Mısra. Dizenin diğer ismi mısra. Beyt ne? İki mısranın ölçülü ve uyaklı bir araya getirilmesi. Öyle kafaya göre değil. Bent, bendi söylemeden önce aslında şunu söyleyelim. Dörtlük adı üzerinde. Dört mısranın ölçülü ve uyaklı bir araya getirilmesi. Kıta terimi de genelde nazım birimi içerisinde kullanılıyor ama bu da dörtlük yerine bazen kullanılabilmektedir. Bent, beyit değil, dörtlük değil. 3, 5, 6, 7, 8 değil. Bak 8, 2 tane dörtlük oldu. Ama eğer sanatçı dörtlük halinde yazmamışsa, yani 8 mısra peş peşe geliyorsa, ayrı ayrı değilse demek ki bu bir benttir. Sınavda lütfen buna dikkat edin. Bakın 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sınavda böyle bir şey sorarsa derse ki işte bunun türü benttir. Ayrıysa zaten belli değil mi? Bu bir bent değildir. Bu dörtlüktür. Ama ayrım falan yoksa 8'i peş peşe geliyorsa demek ki bu bir benttir. Lütfen buna dikkat edin gençler. Beyt, kırmızıyla bakalım. Beyt divan edebiyatının ölçüsü, nazım birimi bize İran edebiyatından geldi. Divan edebiyatında çok fazla kullanılmıştır. Tamam mı? Dörtlük Türklerin milli nazım birimidir. En fazla nerede kullanılmıştır? Halk edebiyatında, ondan sonra milli edebiyatta, İslamiyet öncesinde çok fazla kullanılmıştır. Daha sonra Cumhuriyet'le beraber bent de çok fazla kullanılmaya başlandı. Nazım şekli. Tabii bu konuyu daha ileride birkaç video sonra daha detaylı göreceğiz ama nazım şekli. Diğer ismi lütfen unutma, nazım biçimi. Bunları şimdi şuradan ayırayım. Bu kısmı kalsın. Bura kalsın. Bak nazım şekli diyeceğiz. Bir halk edebiyatı. Burada kısa bilgi vereyim. Nazım şekli. Hatta bir yere not alayım. Şöyle bu yanındaki kağıda not alayım. Nazım şekillerini ayrı bir videoda işlemek için. Halk edebiyatı nazım şekilleri. Ne bunlar? Bunları da şöyle ayırabiliriz. Bir koşma var. Destan var. Mani var. Türkü var. Hocam diğerleri ne? Bak. İlahi. Bunun dışında hatta varsayı da buraya ekleyelim. Varsa ve semai. Varsayı silelim. İlahi, deme, şatiye, nutuk. Bak bunlar türdür. Unutma. Bunlar tür oldu artık. Niye tür? Çünkü bunlar konuya göre sınıflandırılır. Eğer konuya göre bir sınıflandırma varsa türdür. Ama ana kriterlere göre ayrım varsa biz buna ne diyeceğiz? Nazım şekli veya bir diğer ismi nazım biçimi. Koşma halk edebiyatının genelde 11'li hece ölçüsüyle söylenen aşk konusunu, yiğitlik konusunu ele alan hece ölçüsüyle hepsi yazılıyor tabi. Destan kahramanlık konusu genelde 11'li hece ölçüsü. Mani 7'li hece ölçüsü her konuda yazılabilir. A, X, A şeklindedir. Türkü koşmaya benzer ama bazı özellikleriyle ayrılır. Hangi özellikleriyle? Unutma bu özelliği, ezgisiyle ayrılır. Varsa, brehey gibi ifadeler daha fazladır. Semai koşmanın 8'li hece ölçüsüyle yazılmış türüne benzemektedir. Şimdi bakalım. Hatta arkadan daha konular devam ediyor. Oraya geleceğiz zaten gençler. Şimdi divan şiiri nazım şekilleri. Divan şiirinin nazım şekilleri çok fazla aslında. Gazel var. Mesnevi var. Kıta var. Rubai var. Tuyuğ var. Tercih bent var. Terkibi bent var. Aklıma gelenleri söylüyorum. Böyle ikili, üçlü, 4, 5, altılı, yedili olanlar var. Muaşşer gibi onlu, yedili var. Müsebba, sekizli var, altılı var, muaşşer, beşli var, müsebba var, yedili. Yani bunların sayısını arttırabiliriz ama divan edebiyatında en çok önemli olan gazel, mesnevi, kıta, rubai, tuyuğ, tercih terkibi bent. Bunları da şöyle ayırabiliriz. Beyit ile kurulanlar, dörtlükler ile kurulanlar ve bent ile kurulanlar divan edebiyatı. Gazelle siyahla yapayım. Gazelle mesnevi buraya mesela. Kıta buraya. Rubai buraya. Tuyuğ buraya. Tamam mı? Böyle ayırayım. Tercih buraya. Terkibi bent buraya. Bu diğerleri müsebba, muaşşer, taştir falan hepsi buraya bent ile oluşturulanlara girmektedir. Gazel divan edebiyatının en çok kullanılan nazım biçimidir. Bildiğiniz gibi Mesnevi yine çok fazla kullanılmış. Rubai çok fazla kullanılmış. Terkibi bent ve tercih bent çok fazla kullanılmış. Bunların detayına ileriki videolarda yine gireceğim. Hatta şiir bilgisi bittikten sonra bu konuya bence girelim gençler. Cumhuriyet döneminde de ona da bir kısaca değineyim.
Cumhuriyet döneminde kullanılan nazım biçimlerine kısaca değineyim. Bakın, beyit var. Dörtlük var ve bent var. Beydi genelde kim kullanmıştır? Yahya Kemal. Ahmet Haşim bu dönemde de yazmıştır. Yani Cumhuriyet'ten önce de yazıyor, bu dönemde de yazıyor. Bunun dışında başka kimi ekleyebiliriz? Şimdilik bu ikisi aklıma geldi. Daha yine çok isim var da bu ikisi çok fazla, daha fazla kullanılıyor. Dörtlük milli edebiyat geleneğinin takipçileri tarafından mesela Zeki Ömer Defne, Ömer Bedrettin Uşaklı gibi birçok isim tarafından kullanılmıştır. Halide Nusret Zorlutuna. Ben genelde ikinci yeni, birinci garip özellikle bu dönemde kullanılmıştır. Toplumcu gerçekçiler de kullanmıştır Cumhuriyet döneminde. Bu da gitti. Sırada bakalım ne var. Nazım türü. Şimdi nazım türü hakkında da kısaca bilgi vereyim. Bakın, unutmayın gençler. Size tür dediği zaman tür eşittir konu. Tamam mı? Tür eşittir konu. İlahi bir türüne göredir mesela. Allah'ın varlığını, birliğini anlatır. Şimdi halk edebiyatında çok fazla var. İlahi var. Bunun dışında deme var. Yani daha doğrusu bu dini çevrede yazılan şiirler öyledir. Şatiye var. Bakın bunlar konuya göredir. Gel divan edebiyatına. Bunları daha detaylı işleyeceğimiz için bir daha söyleyeyim gençler. İleriki videoda, bundan sonraki videoda daha detaylı işleyeceğiz. Divan edebiyatında mesela naat var, münacat var, tevhid var. Bunlar konularına göredir. Ya da daha böyle özele indirilebilen şiirler var konularına göre. Buna da genelde dini şeylerdir. Türe girer, konuya girer. Kasidelerin alt dalları var. Mesela işte atlar için yazılanlar var. Rahşiye, değil mi? Mesela burada bir konusuna göre ayrılmadır. Bunlar böyle. Şundan kısaca bahsedeyim. Bakın. Şöyle buraya yazayım. Bir de İslamiyet öncesi nazım türleri vardır. Tür demeyeyim de biçimleri vardır. Bizim en çok bildiğimiz ne var? Koşuk. Halk edebiyatında koşma, divan edebiyatında gazel. Sav var. Atasözü. Hatta divan edebiyatında biz buna ne diyoruz? Mesel. Bunun dışında ne var? Sagu.
Mersiye, ağıt var. Bunların üçünü lütfen unutmayın gençler. Bunlar sınavlarda mühim konular. Şiirde ahenk mühim bir konu. Şimdi şiirde ahenk deyince bir ölçü. Aruz ölçüsünü sadece terim olarak bilin. Biz İran edebiyatından aldık bilgi olarak. Direkt Arap edebiyatından almadık. Biz Fars edebiyatından aldık. Hece ölçüsü milli ölçüdür. İlk olarak nerede kullanıldı? İslamiyet öncesinden kullanılmıştır. İslamiyet öncesinde. Bakalım bu konu uzun mu? Bunları da bir sonraki videoda yapalım gençler. İslamiyet öncesinde kullanıldı dedik. Hece ölçüsü. Hece ölçüsünün en çok kullanılan durakları Türk Edebiyatı'nda 7'li var, 8'li var, 11'li var. Bunun dışında 6'lı var nadir, 9'lu var çok değil, 10'lu var, 12 var, 13 var ama genelde tek sayılıdır, unutma. İslamiyet'ten önce unutma, İslamiyet'ten önce sadece hece ölçüsü. Tamam mı? Geçiş dönemiyle beraber aruz ölçüsünün yanında ne var? Hece var. O zaman beytin yanında ne olmuş olur? Dörtlük olmuş olur değil mi? Bunu lütfen unutmuyorsunuz. Hatta şöyle yapalım bak. İslamiyet öncesi, geçiş dönemi, halk, divan, Tanzimat, Servet-i Fünun de Fecri Ati. Şimdi hece ölçüsü İslamiyet öncesinde tek başına kullanıldı. Aruz yok. Geçiş döneminde ağırlık yine hece ile olmakla beraber aruz da kullanıldı. Her ikisi de var. Halk edebiyatında üç ayırıyorduk ya, anonim ve aşık edebiyatında hece ölçüsü daha fazla ama tekke edebiyatında unutmayın aruz daha fazladır. Divan edebiyatında aruzun ağırlığı çok fazla. Hece %5 civarında. Tanzimat edebiyatında heceyi kullanmak istediler ama çok da başarılı olamadılar. Servet-i Fünun'da Fecr-i Ati'de pek kullanılmadı. Ama artık milli edebiyatta tekrar kullanılmaya başlandı. Cumhuriyet döneminde artık genelde ne kullanılmaya başlandı gençler? Serbest ölçü. Tamam mı? Divan edebiyatında mesela kim kullandı bunu? Bakın bir daha söylüyorum. Şu konuya daha fazla ve Nazım Türü'ne daha detaylı değineceğimiz için orada yine ölçüden de bahsedeceğiz gençler. Hece ölçüsünü mesela Nedim kullanmıştır. Bir iki kere Şeyh Galip kullanmıştır. Hani şöyle bir kavram var. Şuradan kısaca bahsedeyim. Divan edebiyatında bakın divan edebiyatı ve halk edebiyatı, hatta şöyle başka bir yere yazayım ama çok karışmasın.
Divan, halk. Tamam mı? Şimdi divan edebiyatında aruz, halk edebiyatında hece. Beyit, dörtlük. Soyut konular, somut konular. Tamam mı? Burada eserler divan adı verilen eserlerde toplanır şiirler. Burada ise cönk adı verilen eserlerde buradaki yetişen şairler medrese eğitimidir. Burada genelde ümmi diyelim hani. Ümmi. Kentli olanlar da vardır tabi. Ama tabi ortak noktaları da oluyor mesela. Bunların ortak noktaları da vardır. Mesela mazmun kullanma vardır değil mi? Mazmun kullanma kesinlikle vardır. Konu tema benzerliği bazenleri vardır. Aşk konusu kullanılmıştır. Benzerlik. Gençler yazım kötüyse bana söyleyebilirsiniz lütfen. Ama herhalde bana çok güzel geliyor. Dediğim gibi mesela hatta yıllar önce böyle bir soru gelmişti. Nedim ve Baki arasında Nedim ve Karacaoğlan'dı. Yanlış hatırlamıyorsam özür. Dediğim gibi ortak özellikler vardır. Mahlas kullanma, ondan sonra mazmunları kullanma, konu tema benzerliği biraz yine vardır. Bunu burada bitirdik. Birinci videoyu bitirdik. İkinci video şiir bilgisiyle devam edeceğiz gençler. Görüşmek dileğiyle.